Hasretinden prangalar eskittim. Seni anlatabilmek seni. iyi çocuklara, kahramanlara. Seni anlatabilmek seni. Namussuza, halden bilmese. Kahpe yalana. Ard arda kaç zemheri, kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya, bir ben uyumadım. Kaç leylin bahar Hasetinden prangalar eskittim Saçlarına kan takayım Bir o yana, bir bu yana Seni bağırabilsem seni Dipsiz kuyulara Akan yıldıza Bir kibrit çöpüne varana Okyanusun en ıssız dalgasına Düşmüş bir kibrit çöpünü Yitirmiş dostumu ilk sevmelerin Yitirmiş öpücükleri Payı yok Apansız yenen akşamlardan Bir kadeh bir sigara Dalıp gidene seni anlatabilsem seni Yokluğun cehennemin diğer adıdır Üşüyorum Kapama gözlerini Hasretinden prangalar eskittim Seni anlatabilmek seni İyi çocuklara kahramanlara Seni anlatabilmek seni no